Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim. Kayyum hangi partinin belediye başkanına, nereden ve nasıl gelirse gelsin tamamına karşı olduğumuzu buradan belirtmek isterim. Çünkü biliyoruz ki esas olan ve kutsal olan millet iradesi. Biliyoruz ki egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Dolayısıyla kayyumlara tümden karşı olduğumuzu belirtmek isterim. Ve bugün aslında kayyumla karşı karşıya olduğumuz kanun maddesinin de FETÖ'ye karşı çıkartılan bir kanun maddesinin bütün partilere uygulandığına tanıklık ediyoruz. Anayasaya aykırı olan madde, geçici olarak Fethullah Gülen'le mücadele için çıkartılmış madde bugün bütün belediye başkanlarına uygulanır haldedir. Bunu buradan belirtmek isterim. Ve şimdi Esenyurt meselesine bir girizgah yapmak isterim. Değerli milletvekilleri, Esenyurt Belediye Başkanı gözaltına alındığında gizli bir soruşturmadan bahsedildi. Ama gördük ki soruşturma gizli değildi. Çünkü basına olabildiğince fazla açıklama yapmıştı. Ahmet Özer savcı karşısına çıktı, iddiaları yanıtladı. Ve herkes gördü ki iddianameler fos, iddialar boştu. Ve bunun peşinden tutukluğa itiraz edildi. Hepimiz o tutukluğa itiraz kararını okuduk. Ben de okudum. Okurken sandım ki savcının bütün iddialarını reddeden bir hakim var. Aslında o doğru değil, aslında bu da doğru değil, vallahi bu da doğru değil, bu aramaların bir kısmı insani mülahazalarla yapılmış diyen, sonuçta bunlar suç kabul edilmese bile bir gizli tanık var ortada diyen, ama gizli tanığın iddiası da tek başına delil olamaz. Fakat yine de bu gizli tanıkla beraber bir de delil bulursak o zaman bir şey oluşabilir diyen bir kararla tutukluğun devamına karar verdi. Ben sandım ki bu kadar yazdıktan sonra tahliye edecek. Bugün Ahmet Özer içeride nasıl tutuyor biliyor musun? Ben senin suçlu olabilme ihtimalinin ihtimalini sevdim diyerek içeride tutuluyor. İçi boş iddialarla içeride tutuluyor. Sonra bir gizli tanıktan bahsediliyor. Gizli tanık iki bin iki yılında Ahmet Özer'i tanımış. Bahsettiği kişi iki bin on iki yılında ölmüş. Şimdi diyoruz ki gizli tanık nerede? Suya gitti. Bahsettiği kişi nerede? Dağa kaçtı. Su nerede? İnek içti. E, demokrasi nerede? Yandı, bitti, kül oldu diyorlar bize. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve sonra ne çıktı? Belgeler açıklayacaklar. Belge bir. A K P kendisine seminer verdirmiş Süleyman Soylu başkanlığında. Belge iki. Cemil Çiçek meclise çağırmış. Anayasa Komisyonu'nda çağırmış.
Belge. Sayın Recep Tayyip Erdoğan herhalde herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik etmiyor. Kurban Bayramı'nı tebrik etmiş. Külliyede fotoğraf verilmiş, A K P binalarında fotoğraf verilmiş. A K P ile seminer verirken devlet adamı ama şimdi C H P'den seçildi, terörist yaptılar. Buradan bir kez daha hatırlatıyorum. Ahmet Özer, Profesör Doktor Ahmet Özer'dir. Ve sonunu söyleyeyim. Dün giden avukatına söyledi. Münir Karaoğlu kim? İçişleri Bakan Yardımcısı. Peki o bakana verdikleri raporları Abdullah Gül'e ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ulaştırdı mı? Evet, ulaştırdı. Yalanlayın şimdi. Tayyip Erdoğan da Abdullah Gül de kendisinden ayrıca rapor istedi bu konunun çözümüyle ilgili. Ve son olarak bir kayyum atadınız. Kayyumu otuz Ekim'de atadınız. Kayyumu otuz Ekim'de atadınız. Vali yardımcılığını da iki Kasım'da atadınız. İşte böyle yönetiyorsunuz, savruluyorsunuz. O yüzden erken seçim, erken seçim.